Elhamdülillahillezî hedânâ lihâdâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Ve mâ tevfîkî ve i'tisâmî illâ billâh. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hakk. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Allahümme salli. Sallu alâ tabîbi kulûbinâ Muhammed. Allahümme salli. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ kurrati a'yunina Muhammed. Allahümme salli. Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Rabbi euzu bike min hemezati'ş-şeyatin ve euzu bike rabbi en yahdurun. Bismillahirrahmanirrahim. İqtarabetis-sa'atu ve enşakkal kamer. Sadakallahul azim. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim. Barik lena fihi velhamdülillahi rabbil alamin. Estağfirullahal hayyel kayyum. Hassantukum bil hayyil kayyum ellezî lâ yemûtu ebedâ. Ve defa'tu ankum s-sû'e bilâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Daha önce başlamış olduğumuz kıyamet alametleriyle ilgili konulara dönüyoruz. İnşallah artık epey zaman Allah bir mani vermezse bu mevzular devam edecek. Tabi her sefer değişik meseleler anlatmaya çalışsak da bazı kere meseleler iç içe olduğundan tekrar kaçınılmaz olur. Çünkü neden? Kur'an-ı Kerim'de de, hadis-i şeriflerde de takip edenler bilirler ki mevzular tekrarlanır. Bu tekrarda ne vardır? Fayda vardır. Ne bakımdan fayda vardır? Sözlerin birbirini tasdik etmesi, doğrulaması, hafızalara daha ziyade yerleşmesi ve her seferinde değişik manalar, daha gelişmiş anlayışlar kazanılması gibi çok faydalar vardır.
Onun için Kur'an-ı Azimüşşan'da bakarsınız Nuh Aleyhisselam'ın kıssası, Musa Aleyhisselam'ın kıssası, efendim kaç yerde zikredilmektedir. Fakat üsluplar değişiktir. Bu değişik üsluplar وَصَرَّفْنَا فِيهِ مِنَ الْوَعِيدِ ayet-i kerimede وَصَرَّفْنَا فِيهِ مِنَ الْوَعِيدِ tehditleri Kur'an'da ne yaptık? Tasrif ettik. Tasrif yani sarftan gelir. Çevirdik. Efendim değişik üsluplarla beyan ettik. Cehennem hakkındaki ayetler, azap hakkındaki ayetler efendim çok tekrarlanmıştır. Ama efendim ifade tarzlarında farklılıklar vardır. Bütün bunlar daha iyi anlatma, daha iyi anlama, her seferinde değişik manalar istifade etme ve tasdik, birbirini tasdik eden haberler. اَفَلَا تَدَبَّرُونَ الْقُرْآنَ وَلَوْ كَانَ مِنْ عِنْدِ غَيْرِ اللّٰهِ لَوَجَدُوا فِيهِ اخْتِلَافًا كَثِيرًا. Kur'an'ı niye ince düşünmüyorlar? Eğer Allah'tan gelmemiş de başkası tarafından gelmiş olsaydı onda ne bulurlardı? Çok çelişki bulurlardı. Halbuki bütün ayetler birbirini ne yapıyor? Tasdik ediyor. Hadis-i şerifler aynıdır. Bakın yüz binlerce hadis-i şerif, milyonlarca hadis-i şerif takip ederseniz kıyametle ilgili bahislere başlamıştık herhalde. Birkaç hafta yapmıştık orta alametlere, değil mi? Orta alametler bahsine birkaç hafta girmiştik ki efendim ona göre mevsimlerle ilgili güncel konular girdi. Hindistan seferimiz oldu. Hindistan dönüşümüzde silsileyle ilgili malumat girdi vesaire. Takip edenlere malum olduğu üzere. Şimdi bu kadar hadis-i şerif de yine birbirini hepsi ne yapmaktadır? Tasdik etmektedir. Doğrulamaktadır. Ama bazen çelişki gibi görülen şeyin halli, yorumu, çözümü kimin yanındadır? Alimler yanındadır. Onun için bu konuları ulemadan dinlemeyip de kendi başına kitaplardan, kaynaklardan, tercüme eserlerden okumaya kalkanlar çelişkiye düşebilir. Efendim, mesela adam geldi İbn Abbas Hazretlerine, ne dedi? Dedi ki, ben Kur'an'da bazı çelişkiler buluyorum. Bunların çözümüne muvaffak olamıyorum. İbn Abbas Hazretleri buyurdu ki tercümanül Kur'an'dır, Kur'an'ın tercümanıdır o. Efendim, ümmetin Rabbanisidir o.
Bilenine rastladın dedi. Buyur. Bilen bir insanım ben. Doğru adrese geldin. Sor. Misal veriyorum yani, sizin anlamanız açısından bir misal veriyorum. Dedi ki bazı ayetlerde geçiyor ki efendim kıyamet günü kafirler efendim konuşamayacaklar. Bazı ayette de geçiyor ki konuşacaklar. Bu nasıl halledilir? Buyurdu ki kıyamet günü denen olay 50 bin seneye yayılan bir süreçtir. Öyle yerler gelir ki ağızlarına gem vurulur, konuşturulmazlar. Öyle yerler gelir ki sual cevap babından dilleri çözülür, konuşturulurlar. Demek ki konuşulmayacak denen yer bir merhaleyi anlatıyor. Konuşacaklar buyurulan yer başka bir merhaleyi anlatıyor. Bunda ne var? Ama tabii ilmi olmayan insanlara göre büyük sıkıntı var tabii. Anlamaz, anlamayınca şüpheye düşer, kafayı yorar. Efendim, Allahu Teala kafirlerle konuşmayacak. Ve la yukellimuhumullahu yevmel kıyamet. Kıyamet günü Allah onlarla konuşmayacak ayet-i kerimesi var. Bazı ayetlerde de var ki kafirlere hitabı var. Cehennemde bile. Şimdi burada insan bunu anlayamayabilir. Halbuki nedir? Allahu Teala onlarla konuşmayacağın manası nedir? Onları sevindirecek bir söz konuşmayacak. Onları memnun edecek bir söz konuşmayacak. Niçin konuşacak? Sitem için, gazap için, azap için. Yani bunların efendim cahiller tarafından yanlış yorumlanması neticesinde bak orada öyle diyor, burada böyle diyor derse biri, ilmi olmayan, irfanı olmayan bir insan da çelişkiye düşebilir. Hadis-i şerifler buna keza. Hadis-i şeriflerin de kaynağı vahiydir. Kaynağı vahiydir. Neticede Allah'tan gelen haberlerde çelişki olmaz. Ama izah ve yorum lazımdır. Bu ilim ister. Şimdi siz kıyamet alametleriyle ilgili hadislere bakarsanız, özellikle Hazreti Mehdi hakkındaki hadislere bakarsanız, manayı da şarihler tarafından anlatılan izahı da bilmezseniz kafanız karışabilir. Onun için bu sohbetlerin önemi nedir? Bu rivayetleri cem edip bunlar arasında çelişki gibi görülen, çelişki var demiyoruz bak, çelişki gibi görülen konuların çözüme kavuşturulması, ilmi bir yorum getirilmesi, muhaddislerin, şarihlerin burada verdikleri manaların size doğru aktarılması ve neticede yarın bir gün birisi kalkıp da işte bu hadisler birbirini tutmuyor, orada şöyle diyor, burada böyle diyor, onun için hepsinin hiçbirine inanmamak lazım diyen bir sahtekar, bir sapık çıkar.
Siz de o zaman biz bu konuları dinlemişiz, haberdarız, vakıfız, bunların arasında haddi zatında bir tenakuz yok diyebilirsiniz. Neticede bütün bu sohbetler sizin Kur'an'a ve hadise karşı inancınızı taze tutar, sağlam tutar, doğru tutar, ayaklarınızı bu yolda sabit tutar. Ama sohbet dinlemeyen insanlara bu garantiyi vermek böyle bir fitne zamanda, herkesin kafasından konuştuğu bir zamanda, bu kadar televizyon kanallarının yanlış yorumcular tarafından kullanıldığı bir süreçte hiçbirinize bu garanti verilemez. Siz dinlemeseniz dinleyenin size aktarması var. Okuduğunuz gazeteler var. Köşe yazıları var. Bunlardaki yorumcuların yanlış yanlış ifade tarzları var. Ehl-i sünnete muhalif beyanları var. Sizin bunları seçecek, temyiz edecek, hakkı batıldan ayıracak bir ilminiz yok. O zaman dinlemeye mecbursunuz. Ha kim ben mecbur değilim der, kendi kafasını alır başına gezer. Ona bu şekilde bir güvence vermek zor. Çünkü kendi başına kalanın hali meydanda. Hangi efendim sürüye gireceği, hangi kurt tarafından yeneceği kestirilemez. Allah kaymaktan muhafaza etsin. Onun için dinleyin, dinleyin, dinleyin. Şimdi bu önümüzdeki dersler bu bakımdan çok önem arz ediyor. Hadis-i şeriften bir misal vereyim. Mesela hadis-i şerifte buyuruyor ki Horasan'dan siyah sancakları gördüğünüz zaman İzâ ra'aytumur râyâtes-sûd min Horasan, efendim Horasan'dan siyah sancaklı bir ordu gelecek. Ehli sünnet ordu tabii. Şimdiki Şia'nın beklediği değil. Ehli sünnet bir cemaat, 70 bin kişilik bir ordu Mekke-i Mükerreme'ye doğru ne yapacak? Hazreti Mehdi'nin çıkışına yardımcı olmak üzere ki bu ekseri rivayetlere göre efendim Türk milletinin burada payı var. Horasan'dan gelen sancaklar, yani bu Türk milletinin yine Hazreti Mehdi'nin çıkışına da ordu göndermesi rivayetler arasında geçiyor. Seyyid Maliki Hazretleri son geldiğinde vefatından evvel Allah rahmet eylesin. Mübarek efendim buradan yani sizden çıkacak bu yardımcı kuvvet diye müjde verdi insanlara. Neticede Horasan illeri tabi diyar olarak bizim iklime müsaittir. Bu milletin hizmeti olmuştur İslam'a, yine olacak inşallah.
Horasan'dan siyah sancakları gördüğünüz zaman fettebi'û feedrikû felhakûn, işte çeşitli rivayetler, velev habben alesselci, kar üzerinde sürünerek de olsa, kar üzerinde sürüne sürüne de olsa o orduya kavuşun, yetişin, yardım edin, destekleyin diye bir hadis var. Bu sahihtir. Fe inne fî halifetallahil Mehdi. Çünkü o orduda ne var diyor? Allah'ın halifesi Mehdi var. Şimdi Allah'ın halifesi Mehdi var deyince bu hadis-i şeriften anlaşılıyor ki Mehdi de Horasan'dan gelen ordunun içinde. Bunu böyle okuyan, tercüme eden, yani tıpatıp kelime manası karşılığında bunu görür. Halbuki Hazreti Mehdi Horasan'dan gelecek değil. Medine'de doğup Mekke'de çıkacak. Peki bu işte buradaki çelişki, başka hadiste de adam diyor Medine'de doğdu, Mekke'de çıkacağını okur. Bu sefer de adam diyor ki bak diyor, orada öyle diyor, burada böyle diyor. Demek ki buna güven yok, hiçbirine inanma lüzum yok. Halbuki oradaki Horasan'dan gelen orduda Allah'ın halifesi Mehdi var manası nedir? Manası Mehdi'ye destek var, yardım var, kuvvet var, teyit var. Siz de ona katılarak o desteğe ilhak olun. Yoksa kendisi de oradan çıktı öyle gelecek manası yok. Ama kelime manasından bu çıkabilir. Fakat hadisleri tümüyle ele aldığın zaman mananın ne olduğu meydana çıkar. Onun için işte ayetten bir misal verdim, hadisten bir misal verdim. Bu misaller çoğaltılabilir ama zaten önümüzdeki süreçte bunlara rastlanacağı için şu anda girmeye lüzum yok. Anlatmak istediğim nedir? Sohbetin önemidir. Aksi takdirde ben Mehdi hakkında bir kitap yazıldı, onu aldım, okudum veya 50 tane, 40 tane, 100 tane hadis-i şerif gördüm diyerek bir kanaata varılamayabilir. Tam aksine çelişkiye düşülerek, bir kısımlar tarafından efendim ters yönlendirilerek ya bunlar birbirini tutmuyor deyip bir tutarsızlık, bir uyumsuzluk gösterilip inkara doğru da insanlar sürüklenebilir. Aman malzeme olmayın. İkincisi, biz bu kıyamet alametleri mevzusuna başlayan ne kadar oldu? Bir sene? He? Bir seneyi geçmiştir. Ondan evvel bu açık oturumlarda, televizyonlarda böyle bir konu var mıydı? Sanki biz gündemi belirliyormuşuz gibi. Biz başladık, şimdi her toplantıda bu konuşuluyor. Öyle mi? Evet, tamam. Yani konunun ciddiyeti var, önemi var. Ancak